Merhaba, bu videoda sizlere sayfa kırk dört ve kırk beşte bulunan testleri çözeceğim. Birinci sorudan başlayalım. Hangisi destek ve hareket sistemimizin görevlerinden değildir diyor. Tek tek şıkları okuyorum. Vücudun dik durmasını sağlamak görevidir. İç organları dış etkilere karşı korumak. Mesela beynimizi kafatası korur. Kalbimizi ve akciğerlerimizi kaburgalarımız korur. Omuriliğimizi e, omurgamız korur. Bu da doğru. Vücut için gerekli kan yapımına yardımcı olur. Evet, kırmızı ilik ve sarı ilik bu görevdedir. E, besinlerin kana geçmesine yardımcı olur demiş. E, besinlerin kana geçmesine yardımcı olmak destek ve hareket sisteminin bir görevi değil. İnce bağırsakta villuslar tarafından emilir besinler. E, o yüzden bu yanlış cevap. İkinci sorumuzda e, verilen kavramlarla e, şıklarla eşleştirdiğimizde hangisi açıkta kalır diye soruyor. Bakalım. Zedelenme, çatlama ve kırılmalarda kemiğin onarılmasını sağlayan yapı kemik zarıdır. Bu gitti. Yani bu kavram var. Uzun kemiğin uçlarında, yassı ve kısa kemiğin iç kısımlarında bulunan kırmızı ilikle dolu olan kısım süngerimsi kemik dokusu. Bu da var. Sadece uzun kemiklerde bulunan sarı ilik veya e, ilik kanalı olabilir. Bu şıklarda bile yok zaten. Kemiklerin boyuna büyümesini sağlayan kıkırdak dokusu, o da gitti. E, burada verilen dört kavramın hiçbirisi sert dokuyla alakalı değil. O yüzden cevap Ceyhan olacak. C açıkta kalır. Yukarıdaki özellikleri verilen kas türü aşağıdakilerden aşağıda verilen organlarımızın hangisinin yapısında bulunur demiş. Bakalım. E, hücreleri tek çekirdekli olması sanki düz kas özelliği gibi gözüküyor. Beyaz renkte olup isteğimiz dışında uzun süreli çalışmak gene düz kasla ilgili bir özellik. Yavaş çalışmalıkları için yorulmama gene düz kasla ilgili bir özellik. Şimdi bacak kasımız e, iskelet kası değil, gene isteğimizle çalışan bir kas. Kalp kası kalp e, behas bir kastı. E, bu da çizgili kas yapısına e, sahipti. Buradaki en iyi örnek düz kaslara A şıkkı mide olacak. Aşağıda verilen durumlardan hangisi iskelet sistemimizin sağlığını olumsuz etkiler? Bakalım. Kalsiyum, fosfor ve D vitamini içeren besinler tüketilmek. Bu bes, e, des, iskelet ve sistemimiz için, destek ve hareket sistemimiz için çok olumlu bir davranış. Eğri oturmak, dar ve yüksek topuklu ayakkabı giymekten kaçınılmalıdır. E, bunlar da gene iskelet sistemimiz için önemli olan şeyler. Düzenli spor yapmak tabii ki çok önemli. Okul çantamızı ama tek omuzda asmak e, destek ve hareket sistemimiz için, özellikle iskeletimiz için çok zararlı. Buna dikkat edelim. Okul çantamızı mutlaka iki omuzumuza birden takalım.
Bu soruda küçük bir düzeltme yapacağız. Ee, şu e, D şıkkındaki kemiğin en sert kısmıdır kısmını çıkaralım. Öyle okuyalım soruyu. Hangisi yanlıştır verilen e, numaralara göre diyor. üç ile gösterilen bölüm kemik zarı olup kemiğin kemik hücresine hücrelerine besin ve oksijen taşıyan damarlarla doludur demiş. üç evet kemik zarını gösteriyor ve doğru bir ifade. Biz yanlışı arıyoruz. dört ile gösterilen bölüm süngerimsi kemik olup bakalım süngerimsi kemik mi değil. Aslında orası sert doku gibi duruyor. E, süngerimsi doku olup kalsiyum ve e, diğer madensel tuzların birikmesiyle oluşmuştur. Orası sert kemik dokusu. Süngerimsi kemik dokusu değil. O yüzden yanlış cevap B şıkkı olacak. Biz emin olmak için okuyalım hepsini. beş ile gösterilen bölümde bazı akyuvar hücreleri üretilir demiş. Akyuvar kan hücreleridir. Kan hücreleri de sarı ilikte üretilir. Bakın beş sarı iliği göstermiş. Doğru yani. bir ile gösterilen bölüm kemiğin boyuna büyümesini sağlar. Bir kıkırdak dokusunu göstermiş. Evet, kıkırdak boyuna büyümeyi sağlar. O da doğru. Cevap Bursa olacak. altıyı okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi iskelet sistemi hastalıklarından biridir? Burada raşitizmi biliyoruz. D vitamini eksikliğinde oluşuyordu. Diğerleri e, iskelet sistemi hastalığı değil. Evet, takip edelim bakalım verilenleri. Omurga kemikleri oynamaz eklemlerle birbirine bağlanmıştır. Yanlış, yarı oynar eklemlerle birbirine bağlanmıştır. Oynamaz eklem kafatası örnek olabilir. Kemiklerimiz aynı zamanda kan üretim noktalarıdır. E, kemiklerimizin içinde bulunan kırmızı ve sarı ilikte kan üretimi gerçekleşir. O yüzden doğru cevaptır. Cevap C olacak. Evet, e, aşağıda verilen kemiklerden hangi ikisi arasında eklem oluşmaz diye sormuş. Şuradaki verilen kelimesi fazla. Şimdi kaval kemiği ile baldır kemiği arasında bir eklem var. Çünkü iki kemik birbirine temas ediyor. Pazu kemiği ile dirsek kemiği arasında da var. Bunlar da birbirine temas ediyor. Kalça kemiği ile uyluk kemiği de birbirine temas eder ama üst kol kemiği ile el bilek kemikleri arasında dirsek kemiği vardır. İkisi birbirine değmez. O yüzden ikisi arasında eklem oluşmaz. Bakalım ne arıyormuşuz? Kemik türü vücudumuzun hangi bölümünde bulunabilir demiş yukarıda verilen özelliklere sahip. Yapısında ilik kanalı ve seri kemik bulunur. O zaman bu bir uzun kemik olmalı. Ee, bu bilgi sadece e, bunun uzun kemik olduğunu gösteren bir e, bilgi. O zaman uzun kemik arıyoruz. Kaburga kemikleri yassı, diz kapağı kemiği yatsı, kafatası kemikleri yassı. Sadece kol kemiği uzun olduğu için e, cevap Ceyhan olacak.
Okuyalım soruyu. Elçin arkadaşlarıyla voleybol oynarken düşüp kolunu kırmıştır. Kolunu zaten kırık olayını gördüğüm an e, sorunun cevabının C olacağını düşünüyorum. Ama emin olmak için düşünelim. Çünkü kemiklerindeki kırıkları onaran yapı kemik zarıydı. Kolun alçıya alınmasından kısa bir süre sonra kolu iyileşiyor. Elçinin kolunun iyileşmesinde kemiğin hangi bölümü görev almıştır? Kırığı duydum. C'yi işaretledim. Kolundaki ağrılardan dolayı doktora giden Sezin'in dirsek kemiği ile kemik, e, kol kemiği e, birbirine bağlayan e, eklemindeki kıkırdak dokunun yıprandığı görülmüş. Şimdi sıkıntı kıkırdak dokuda. Hemen kıkırdağın özelliklerini bir hatırlayalım. Kıkırdak doku e, kemiğin boyuna büyümesini sağlıyordu, uzamasını sağlıyordu. Hangisi görülmez diye sormuş, onu da düşünelim. Kol kemiğinin boyuna uzaması durur diyor. Doğru, durur. Çünkü kıkırdak doku kemiklerin büyümesini sağlıyordu, uzamasını sağlıyordu. Kol kemiğinde kan hücresi üretimi devam eder. Kıkırdakla kan hücresinin bir bağlantısı yok. Çünkü kan hücreleri süngerimsi ve sarı, süngerimsi kemiğin içinde bulunan e, kırmızı ilikte ve sarı ilikte üretiliyordu. Bu görülür, devam eder. E, kolunu hareket ettirmekte zorlanır. E, bu kıkırdak dokusu zarar gördüğü zaman eklemde bir sıkıntı var demektir. Zaten gördüğünüz gibi ağrılardan dolayı bu e, doktora başvurmuş. O yüzden evet zorlanır. Ama kemikleri aşınarak zarar görür. İşte zaten kıkırdağın görevi de bu. Kemikler e, zarar görmesin diye e, bu kıkırdak dokusu orada var. O yüzden kemiklerin aşınarak zarar görmesi değil, kıkırdağın zarar görmesi de burada söz konusu. O yüzden deniz. Yukarıda özellikleri verilen eklem türü vücudumuzun hangi bölümünde bulunur diyor. Bakalım şimdi hemen hareket yeteneği fazladır. Bu oynar eklem olduğunu gösteren bir özellik. Alttan başladım okumaya. Bu eklemleri meydana getiren uzun kemiklerin uç kısımlarında eklem kıkırdağı bulunur diyor. Gene oynar ekleme göre bir özellik. Hatırlayın, oynar eklemlerin e, içinde kemiklerin uç kısmında kıkırdaklar vardı. Bu kemikleri oluşturan, bu eklemleri oluşturan kemikler arasında boşluk fazladır ve bu boşluk eklem sıvısıyla doludur. Artık oynar eklem olduğundan kesinlikle ve kesinlikle eminim. E, bakıyorum omurga yarı oynar eklemlerde omurga. Kafatası oynamaz eklem. Kesinlikle hareket yok. Göğüs kafesi e, gene yarı oynar eklemlere örnek. Kol ve bacak kemiklerimiz arasındaki eklemlerde oynar eklemler. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi eklem sıvısının görevlerinden biridir? Bakalım, eklemlerin sıvı ihtiyacını karşılamak, kemiklerin sıvı ihtiyacını karşılamak, bu eklem sıvısının görevi değil. Bu damarlar tarafından sıvı ihtiyacı karşılanır. Kemikler arasındaki sürtünmeyi azaltmak, e, azaltarak kemiklerin aşınmasını önlemek. Bence doğru cevap Bursa. Görevi tam da bu. Aynı motorlardaki yağlama işlevi gibi bir görevi vardı, hatırlayalım.
Bir devam edelim emin olmak için. Kemik hücrelerinin beslenmesini ve onarılmasını sağlamak. Bu kemik zarının görevi, içindeki damarlar sayesinde kemik hücrelerine besin getiriyordu ve onarımı sağlıyordu. Kemiklerin uç kısımlarını sertleştirerek e, uzamasını sağlamak. Bu da kıkırdağın e, göreviydi. Gerçekten de doğru cevap Bursa'ymış. Yanda verilen şekle göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Burada açılmış bir kol var. Bir numaralı kası soruyor. Kapalıyken kol iki numaralı kası soruyor. Aynı kas. Birisinde kasılma durumu var. Kasılmış. Budur da. Burada ise gevşediği durum var. Bakalım şimdi. Bir kasılma, iki gevşeme durumunu gösterir. Tam tersi. Birinci durumda kasın boyu uzar demiş. Evet, gevşemede kas daha uzundur. İkinci durumda kısalır demiş. Doğru gibi gözüküyor. Devam edelim. Birinci durumda kas sertleşmiştir. Gevşek kas yumuşak olur. İkinci durumda kas incelmiştir. Kasılmış kas kalınlaşır. Bunlar da yanlış. O yüzden doğru cevap B şıkkı. Vücudumuzda bulunan üç farklı kasın özellikleri verilmiş tabloda ve bunların hangisi olduğunu bulmamızı istiyor. Yani hangi organlarda olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi birinci kas çeşidine bakıyorum. Yavaş yavaş çalışıyor, istemsiz çalışıyor ve yorulmuyor. Bu düz kaslardır. Düz kaslarda iç organlarımızın yapısında bulunur. Bakalım, bacakta ve kalpte olmaz, bundan eminim. Devam ediyorum. Kas çeşidimiz hızlı çalışıyor, istemli çalışıyor ve yoruluyor. Bu da çizgili kasın özelliği. İstemli çalışmasından anladım. E, çizgili kaslar e, biliyorsunuz e, iskelet kasları. Yani böbrekte, kalpte olması mümkün değil. Şimdi sorunun doğru cevabının A olduğunu görüyoruz. Çünkü D şıkkını kalp yüzünden, C şıkkını buradaki kalp yüzünden, şu kalp yüzünden, C şıkkını bu kalp yüzünden, B şıkkını zaten şu ikisi yüzünden eledim. O yüzden cevap Adana. Ben üçüncünün de hangi kalp, kas çeşidi olduğunu bir anlayayım. Hızlı çalışması e, çizgili kasa benziyor. İstemsiz olması düz kasa benziyor. Tam da kalp kasının görevi, özellikleri bunlar. O yüzden doğru cevabın Adana olduğunu kanıtlamış olduk.